Sayın seyirciler, engellilerin eğitim alanındaki eksiklerinin farkında olan ve bu eksikliklerin tamamlanması için çalışan bir derneğin temsilcilerini ağırlayacağız bugün. Beyaz Ay Derneği Ankara Şube Başkanı Abdullah Tuncay ve e, hemen yanında da sevgili arkadaşımız Çalkan Yılmaz bizlerle birlikteler. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çalkan, her sabah bu kadar erken kalkar mısın?
Kalkarım.
Harika, o zaman bir sorunumuz yok demektir.
Yok.
Uyku yok. Tamam, peki. Sonra sohbet edeceğiz ama öncelikle istersen başkanla biraz konuşalım.
Hı hı.
Sonra seninle de sohbet edelim. Şimdi Sayın Tuncay, e, Beyaz Ay Derneği'nin Ankara Şubesi Başkanısınız. yirmi bir Mart'ta bildiğimiz kadarıyla Down sendromlular e, farkındalık e, günü olarak ilan edildi.
Günü.
Neler var bugün de, neler yapacağız?
Şimdi şöyle, bildiğiniz gibi Türkiye Beyaz Ay Derneği e, Görme Engelli Milletvekilimiz Sayın Lokman Ayvan Genel Başkanlığı'nı yaptı. elli iki ilde şubesi olan e, şu an Türkiye'nin en büyük e, sivil toplum örgütü. E, engellilerin, tüm engelli gruplarımızın eğitim, ulaşabilirlik, istihdam, e, sağlıkla ilgili sorunlarını ve onların hakları ile ilgili e, toplumu e, farkındalığı bilinçli veriyor. E, biz Ankara Şubesi olarak da e, dünyada e, Birleşmiş Milletler'in e, kabul ettiği bir Mart Dünya Down Sendromu Günü'nü e, ilk defa Ankara'da çok büyük kapsamlı kutlayacağız. E, on iki ilden yüz yirmiye yakın Down sendromu çocuğumuz ve annelerini e, Ankara'da iki gün misafir edip e, hem onlara bir e, rehavet hem de o günün farkındalığını çok değişik etkinliklerle e, toplumda Down sendromlu çocuklarımızın neler yaptığını e, sunmak. Çünkü e, toplumda hep bir e, engellilik konusunda biz e, zihinde farklı algılama var.
Hı hı.
Biz de bu farklı e, algıyı yıkmak istiyoruz. Yani engelli ya da e, özellikle Down sendromu çocuklarımızın eğitimle neler yapabildiklerini kamuoyuna e, sunmak. Spor,
Bu e, farklı algılama derken hatalı olan algıyı biraz açalım mı? Nasıl algılıyor bizim insanımız?
yani e, takdir edersin ki Türkiye'de Özürler Kanunu, iki bin altıdaki Özürler Kanunu çıkmadan önce engellilik ya da özürlük kavramı e, bir e, günah, bir ayıp, bir e, kusur, bir utançtı.
Hı hı.
Ama iki bin altıda hükümetimizin çıkardığı Özürler Kanunu'yla e, her bireyin e, yaşam hakkının, özellikle Birleşmiş Milletler'de engeller haklarıyla beraber artık e, bu çocuklarımızın da bu insanlarımızın da e, diğer biz sağlıklı bireyler gibi her haktan e, faydalanma doğru anlamına geldi.
Doğru oranda yani. Hı hı.
Bir hayır, bir e, acıma değil. E, onların da e, eğitimle, istihdamda, mesleki rehabilitasyonda toplum entegrasyon olmuş birey olarak e, kamuoyuna çıkması için. Yoksa e, onlara bir lütuf değil.
Hı hı.
İnsan olmanın, erdemli olmanın e, bir hakkıdır. E, tabii ki son on yılda hükümetin engeller politikasında yapmış olduğu hizmetler de bunları çok daha fazla gün yönüne çıkarttı. Sivil toplumda bu anlamda e, hükümetin politikalarını kendi engelli vatandaşlarına doğru anlatarak e, sıkıntı varsa o sıkıntıları e, O günkü devletin, hükümetin e, ilgili kurumlarıyla bunu ortaklaşa paylaşarak kampanyayla, farklı çalışmasıyla e, insanlara ulaştırmak.
Bir sivil toplum kuruluşu olarak benzer e, hareketleri sizler de gerçekleştirdiğinizi zannediyorum. Çeşitli projeler üretildi ve bu projeler bir şekilde e, devletle, hükümetle e, paylaşıldı ve hayata geçti.
Tabii ki. Hayata geçti.
Biraz onlardan bahsedelim mi ve önümüzdeki projelerden?
Mesela e, mesela üç yıl boyunca Eğitim Her Engelli Aşar kampanyasıyla e, Sayın Cumhurbaşkanımızın Esra Yunus Hanımefendi himayesinde üç yıl boyunca e, Türkiye'deki engelli öğrencilerimize e, teknik destek anlamında, ulaşabilirlik anlamında çok ciddi imkanlar gitti.
Hı hı.
Tabii burada valilerin çok büyük e, e, belediyelerin e, derneğin katkısı oldu. E, yine İstanbul'da Birlikte Yürüyoruz kampanyasıyla e, Aile, Aile Politika Bakanlığımızın hı hı. ve Türkiye Beyaz Ay Derneği'nin işbirliğinde e, artık engelliler de diğer arkadaşlarımız, sağlıklı bireyler de onlarla birlikte hayatın içinde olsun. Onlara yaşam koçluğu, arkadaşlık yapsınlar istiyoruz. Yani sadece engellileri bir yere götürmek önemli değil. Diğer toplumun kesimiyle ortaklaşa faaliyet yaptığımızda doğru bir iş yapmış oluruz. Hı hı. Biz de yirmi bir Mart'ta e, toplumun e, her kesimiyle e, örtüşür etkinlik yaptık. Nedir yaptık? E, yirmi Mart e, Çarşamba günü on dört otuzda Gazi Üniversitesi Rektörümüzün rektörlük binasının önünde tuval çalışması yapacağız. Hı hı. Gazi Üniversitesi öğrencileriyle beraber Down sendromlu öğrencilerimiz, konuklarımız tuval çalışması yapacak. yirmi bir Mart'ta da e, yine Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızın destekleriyle dört Mevsim Parkı'nda yüz ağaç dikeceğiz. E, burada da e, hem yirmi bir Mart e, Büyük Ozan e, Aşık Veysel'in ölümünün kırkıncı yıl dönümü, hem onu anmak hem de bu farkındalık gününde e, e, Down sendromlar ve Aşık Veysel Dostluk Ormanı kurarak da burada e, farklı bir çalışma yapacağız. Hem de çocuklarımıza doğayı, sevgiyi anlatacağız. Ve yirmi bir Mart akşamı da saat on dokuz otuzda e, Sayın Başbakanımızın himayesinde e, bir yemekle de bu farkındalığı e, e, biraz daha çocuklarımızın, özellikle Adana'dan gelen Semazen grubu, İstanbul'dan gelen perküsyon grubuyla e, ve Adıyaman'dan gelecek olan Down sendromlu türkü grubumuza da çocuklarımızın sanatsal anlamdaki faaliyetlerini e, Sayın Başbakanımıza, Sayın Bakanlarımıza e, sunmuş olacağız. Çünkü e, sadece kırk yedi kromozom diyoruz ama bizden bir fazla ama çok şey anlatıyorlar aslında. Sevgiyi, dostluğu, arkadaşlığı, başarıyı. Sporda çok çok iyiler. E, amacımız Avrupa'da ve dünyada gelişmekte olan zihinsel engeller spor federasyonları içinden Down sendromu çocuklarımız artık ayrıldı. Kendi federasyonlarını kurdu. İşte biz de bir buçuk yıldır Türkiye'de iki kişiyle başlayıp şu anda bir okyanus gibi olduk. Amacımız e, Down sendromu Spor Federasyonu oluşturarak bu çocuklarımızın spordaki paralimpik anlamdaki başarılarını da Türkiye'ye katkı sağlamak. Çünkü spor en büyük araç.
Rehabilite olması, kendi özgüveni, kendisi anlatabilmesi anlamında.
Hı hı.
Sanatla da bunu e, eğer biz renklendirebiliyorsak sanırım e, çocuklarımız e, her, her birey gibi ülkesine faydalı insanlar olurlar. Ve üç
Herhalde en önemli örneklerinden, en güzel örneklerinden biri de Çalkan, değil mi?
Çalkan kesinlikle. E,
Ee, Çalkan ilk başladığında ne yapıyordu, neler yapıyordu?
e, Çalkan e, İzmir'de İzmir'de e, eğitiminin büyük kısmını tamamlamış.
Kaç yaşında geldi ya da?
Daha sonra ailesinin e, devlet memuru olduğu tayin Ankara'ya çıkınca biz Çalkan'la iki yıldır e, birlikteyiz ama e, özel eğitimini, diğer eğitimini tamamlamış. E, şu anda da e, kendi bahseder. E, Türk Telekom'da çalışan bir e, devlet memurumuz. E, şiir, edebiyatta, tiyatroda çok çok yetenekli.
Elimden alacaksın galiba bir mesleği.
Belki
Hı hı.
Öyle görünüyor.
Evet öyle.
Var var, niyetim var belli. Buradaki duruştan falan da belli. Çalkan, e, neler yapıyorsun Türk Telekom'da?
Çalışıyorum.
Ne, ne yapıyorsun ya çalışırken, ne iş yapıyorsun?
Sağlıkta çalışıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra kitili kütül yapıyorum. Ondan sonra arkadaşlarıma, çalışma arkadaşlarıma selam gönderiyorum.
Hı hı. Buradan bütün hepsine bir selam.
Buradan herkese Türk Telekom aile olarak hepinize selam gönderiyorum.
Peki aileye yok mu selam? Anneye babaya?
Annemi babama bugüne kadar getirdiği anda ben onun için varım. Ben ondan çok mutluyum ve anneciğim babacığım seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Ay canım benim ya. Onlar da şu anda büyük bir ihtimalle ekranların başında mahvoldular. Onu sana söyleyeyim. Ee, ben bile öyle oldum esasında. Hangimizin e, çocuğu bu kadar gönülden bunu söyler acaba? Onu da düşünmeden edemeyeceğim. Ee,
çünkü biz, e, pardon kestim mesela, e, şu an Türkiye'de ilk defa yaptık ve, ve yirmi bir Mart'ta bunu herkese hediye vereceğiz.
estağfurullah, estağfurullah.
kırk yedi ailemizden Down sendromlu çocuğa sahip olmanın duygu mektuplarını aldık.
Hı hı.
Onları kitap yaptık. E, kitabımızın adı da Meleklerden Mektup var. O gün e, tüm konuklarımıza onu hediye edeceğiz. E, çünkü gerçekten e, bana göre e, okunması gereken bir hikayeler var. E, hani ders değil de örnek alınacak. E, bir e, Türkiye'de e, kadın olmak çok zor ama bir de Down sendromu bir çocuğa sahipseniz o çok daha zor. Orada annelerin o e, şefkatlerini, o zorluklardaki e, yılmayışlarını okuyunca insan gerçekten e, nasıl bir dünyada olduğunu çok daha iyi algılıyor.
Hı hı.
Şükretmenin çok daha önemli olduğunu algılıyoruz. İnşallah bu çocuklarımıza sizlerinle beraber kamuoyunun desteğiyle e, hepimiz gibi çok daha huzurlu, çok daha güvenli bir e, ülkede yaşarlar. E, en azından her anne babanın kaygısı benden sonra çocuğum ne olacak duygusunu en azından hayattayken eğer biz onlara silebilirsek eminim ki e, çocukların ayrı kaldıkları zaman gözleri veya kafaları e, arkada kalmaz diye düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Arkada kalmayacaklar. Çok teşekkür ediyoruz katılım için.
Bir teşekkür ediyorum.
Çalkan, çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Bu arada bu kadar yakışıklı olma bir daha benim yanıma gelirken, tamam mı? Kıskanıyorum.
Hı, ne demek?
Spor Bakanımıza bir çağrım vardı.
Evet.
Ha, tamam.
Bir, evet.
Spor Bakanı'nda spor salonu istiyorum ve spor federasyonu kurmak istiyorum ve sağ
Spor Federasyonu.
Vay Çağkancığım, tamam. Ben e, deminden beri Çalkan Çalkan diyorum çünkü öyle yazılmış sevgili seyirciler ama kulaklığıma geldi e, doğru isim. Çağkan değil mi?
Evet, doğrudur.
Tamam. Doğru ismi söyleyelim de e, sonra hatamız olmasın sana karşı.
Ne demek Tunç Bey?
Sayın Spor Bakanımıza da e, hem bizim e, gençliğinde diyeyim, gerçi yaşlanmadı hala genç ama e, sonuçta meslektaşımızdı.
Evet, hala
Buradan e, anlayacaktır bizleri. E, keyifli bir çağrı gitti. Umarım ilgi, şefkat ve alakasını esirgemez ki ilgili bir bakan değil mi?
Evet.
Yok, Bakan Bey sağ olsun engeller konusunda çok çok duyarlı. İnşallah Spor Federasyonu kurarsak da üç yüz bine yakın çocuğun ciddi anlamda bir e, çatı altında sporla topluma kaynaşması büyük bir ses getirir.
Hadi bakalım inşallah diyelim. Bu arada Sayın Ayva'ya da buradan sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim.
Şu an izliyorsun Sayın Vekilim.
E, kendilerini çok da severiz, şahsen de tanırız.
Biliyorum. Biliyorum.
E, hep sen söyleyecek değilsin bak, burada torpil yaptım bir de ben selam söyledim. Sevgili seyirciler, bir arkadaşınız size hadi tarlaya